Bugün sizlere Orta Doğu Hastanesi göğüs hastalıklarında uyguladığımız deri prick testinden kısaca bahsetmek istiyorum. Deri prick testi genellikle solunum yoluyla alınan alerjenlere duyarlı olduğundan şüphe ettiğimiz kişilerde uyguladığımız bir yöntem. Burada en çok dikkat edilecek şey hastanın son bir hafta içinde herhangi bir antihistaminik dediğimiz işte nezlede, gripte veya bu alerjide kullanılan ilaçları kullanmıyor olması gerekir. İşlemin kendisi çok basit. Önceden hazırladığımız antijenlerimizin olduğu böyle bir kutucuğumuz var. Üzerinde aplikatörümüz var. Bu aplikatörü alıp şöyle kola uyguluyoruz. on tane birden antijen kola uygulanmış oluyor. Daha sonra da on beş dakika hastayı bekletiyoruz. on beş dakika sonra ölçümler yapıp alerjisi olup olmadığını, olduysa da kaç milimetre çapında bir kabarıklık olduğunu tespit ederek test sonuçlanmış oluyor.